Sınavda sorulursa fena ağlatır benden söylemesi. Neyi anlatacağım biliyor musunuz? Değili. Değil yüklemde olduğunda ben bu cümleyi isim cümlesi mi kabul edeceğim yoksa fiil cümlesi mi kabul edeceğim? Çok iyi dinle. Değil fiile gelirse fiil cümlesi kabul edilir. İsme gelirse isim cümlesi kabul edilir. Önemli bilgidir. Sorulursa fena ağlatır benden söylemesi. Olanları görmezden gelecek değilim. Görmezden gelmek bir deyimdir. Görmemiş gibi davranmaktır. Farkında değilmişçesine davranmaktır. Dolayısıyla deyimler parçalanmaz biliyorsunuz. Görmezden gelecek değilim, yüklem diyeceksiniz. Burada değil kelimesi ne olmuş? Fiilden sonra gelmiş. Fiille beraber kullanılmış. Dolayısıyla bu cümleye fiil cümlesi diyeceksiniz. Peki böyle konularda affedici değilim derse, affedici kelimesine dikkat et. Affetmek evet fiil ama ıcı eki gelmiş. Icı eki ne yapıyordu? Fiilden isim yapıyordu. Dolayısıyla affedici kelimesi nedir? İsimdir. Burada değil kelimesini ne yaptık? İsimle beraber kullandık. Ne yapacaksın? Affedici değilim yüklem diyeceksin. Değili isimle beraber kullandın. Bu cümleye isim cümlesi diyeceksin. Değil. Fiille beraber kullanılırsa fiil cümlesidir. İsimle beraber kullanılırsa isim cümlesidir. Harika bilgi. Artı bir net. İyi öğren, takipte kal.